Önce toz şekerimizi ve suyumuzu bir kaba koyup ocağımızda kaynatıp şurup haline getireceğiz. Şurup haline gelirken mutlaka bir gıda derecesine ihtiyacımız var. Makaron yapımı e, derecesiz ve e, tartısız kesinlikle olmaz. E, yumurta beyazımızın miktarını mutlaka tartıyla ölçmek durumundayız. E, iki tane, üç tane yumurta gibi e, tariflerle makaronu tam olarak tutturmanız mümkün değil ne yazık ki. Evet, yüz on iki dereceye şurubumuz geldiğinde hemen mikserimize alıp yumurta beyazımızı çırpmaya başlıyoruz. Ee, hemen birkaç damla boyamdan damlatıyorum. Ne kadar koyu olsun istiyorsam o kadar fazla damlatabilirim. yüz on sekiz dereceye gelmiş olan şurubumu ocağımdan alıyorum ve yavaş yavaş ekliyorum. Evet, şimdi e, makaronumuzun yumurtası hazır. Şimdi sıra en hassas noktasına geldi. Badem tozu ve pudra şekeri karışımımı çok fazla söndürmemeye dikkat ederek yumurta beyazımın içine karıştıracağım. Yalnız bunu bir seferde değil, bir dört beş sefere bölerek yaparsam sönmesine engel olmuş olurum yumurta beyazıma. Bu arada ikisini birbirine karıştırma kısmı, bakın öyle çorba karıştırır gibi değil. Malzememi alt üst ederek, çok yumuşak hareketlerle alt üst edip sürekli çevirerek karıştırıyorum. Bu aşamada eğer istersem bir iki damla da aroma damlatabilirim içine. Pembe olduğu için makaronumuz bir iki damla ahududu aroması damlatıyorum. Çok fazla abartmamak gerekir aromayı, yoksa dilde yanma hissi uyandırır. İki damla yeterli.
Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi yaptığımız karışımı sıkma torbamızın içine koyacağız. Ağzından akmasın diye şu şekilde ters çevirerek koyuyorum. Son kısmını da döktüm ve spatulamda ve tabağımda kalan kısımlarıyla da yağlı kağıdımı tepsime yapıştıracağım. O iş için kullanacağım. Şu an sıkma torbam hazır. Şöyle tezgahıma alıp biraz hafif elimle vurup havasını alıyorum hamurumu. Ve birazdan kullanmak üzere torbamı bu şekilde bekletiyorum. Tepsimize yağlı kağıdımızı hamurumuzla birlikte yapıştırmak durumundayız. Yoksa yani kalan artan hamurumuzu bir yapıştırıcı olarak kullanıyorum. Yoksa ben hamurumu sıkarken yağlı kağıdımın üzerine yağlı kağıdım hamuruma yapışarak geri gelecektir. Ve birazdan tepsimizi vuracağız makaronumuzun havasını almak için. Bu vurma aşamasında eğer yapışık değilse yağlı kağıdınız havalanacaktır. Bütün emeğiniz boşa gidecektir. O yüzden mutlaka artan hamurunuzla bu yapıştırma işlemini yapın. Evet, tepsime yağlı kağıdımı güzelce yapıştırdım. Şimdi sıkma işlemine geçeceğim. Sıkma torbamı alıyorum. Güzelce yukarıdan sıkıştırıyorum. Geriye doğru akmasın diye. Bakın bir elimin avuç içine alıp tutuyorum. Diğer elimi de ters olarak üst kısmına yerleştiriyorum. Ve torbamı şu şekilde ters çeviriyorum. Yukarıdaki elimle sıkma işlemini yapıp aşağıdaki elimle sadece idare ediyorum nereye sıkacağımı. Bakın tepsimden yarım santim kadar yukarıda tutuyorum ucumu. Kurabiyemin içindeyken sıkıyorum ve yana doğru çekerek kaldırıyorum. Sıktım. Yana doğru çekerek kaldırdım. Yukarıya doğru çekerseniz sivri sivri uçlar kalacaktır makaronunuzda. Evet.
Şimdi yapmam gereken artık tepsimi hızlı bir şekilde tezgahıma vurup kurabiyelerimin içindeki hava kabarcıklarını çıkarmak. Bu aşama biraz gürültülü olabilir. Bakın kurabiyelerimin içindeki hava kabarcıkları görülüyor. Bir de bu vurma işleminden sonra tepsimi elime alıp alttan küçük küçük darbeler yapıyorum. Bu hem makaronumun yayılmasına yardımcı oluyor hem de geri kalan havayı çıkarıyor içinden. Şimdi bu aşamadan sonra yapmam gereken tepsimi yarım saatle kırk beş dakika arasında nem olmayan ve e, kuru bir yerde, ceryan da olmayan kuru bir yerde bekletmek.